Ege Saati'nde bize ayrılan sürenin bu hafta sonuna geldik. Ancak son bir haberle sizlere veda etmek istiyorum. Tele1 ekranlarının ilgiyle izlenen ve Tuncay Mollaveisoğlu'nun sunduğu Anında Manşet'in bu haftaki konukları gençlerdi. Konak Atatürk Meydanı'nda gerçekleştirilen programa yüz binlerce takipçisi olan sosyal medya fenomenleri katıldı ve burada gençlerin beklentileri, gençlerin sorunları konuşuldu. İnternettçi abi lakabıyla bilinen İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi TaylanYıldız da konuklar arasındaydı. Yıldız ertesi gün daha önce Ankara, Adana ve Bursa'da gerçekleştirdiği gençlerle yürüyüşü gerçekleştirdi. Cumhuriyet Meydanı'nda son bulan yürüyüşte gençlerle sohbet etti ve onların sorunlarını dinledi TaylanYıldız. Bununla ilgili bir VTR'miz var. Size bu VTR ile veda etmek istiyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Burada süper bir ambiyans var. Gençler buluşuyor, arkadaş oluyorlar, ülkelerin sorunu konuşuluyor ve soruna çözümler aramızda bulmaya çalışıyoruz.
Hani biz çok bir şey istemiyoruz. Sadece önümüzde engel olmayın. Biz sizden yatırım da beklemiyoruz. Bırakın bize. Bizi zaten şu şekilde bile çok güzel şeyler üretiyoruz. Engelleri kaldırdığımız zaman daha güzel şeyler üreteceğiz.
Sizin bir genç olarak burada da sorunlarınızı konuşuyorsunuz. En büyük sorunlarınız nelerdir?
Gelecek kaygısı.
Öncelikle ben bir kadın olarak cinsiyet eşitsizliği diyebilirim.
Şu an acilen biz gençlerimize istihdam sahası yaratmak zorundayız. Bu birincisi. İkincisi, okuyan gençlerimizin çok büyük bir yurt problemi var. Çok büyük bir geçim sıkıntısı var çünkü KYK bursları yetmiyor. Zaten çoğu arkadaşımız burs alamıyor.
Son günlerde gündem olan bir tanesini söylemek istiyorum. Yurt yetersizliği. Bununla da beraber daha genel bir sorunu söylemek istiyorum. Eğitimimizin kalitesizliği.
Onların da aslında yalnız olmadıklarını, Türkiye ile ilgili umutlu olan birçok gencin olduğunu ve onların da birbirine tanışması için bir vesile olması için de böyle bir etkinlik düzenlemek amacıyla geldik buraya.
Maalesef büyük siyasi liderler bizi dinlemiyor. O yüzden burada kendi aramızda kendi birbirimizi dinleyip ileride çünkü yönetime geçecek insanlarız büyüdüğümüz zaman ve bunları en iyi şekilde uygulayabilmeyi amaçlıyoruz.
Biz onlar yüzünü yurt dışına dönsün, her gelen kaçsın istemiyoruz. Onlar bu ülkede kalmak istesin istiyoruz ama onun için de hükümetin yapacağı çok iyi icraatlar var.
Sizin günahınız ne arkadaşlar? Sizin geleceğinizden çalan bir şey.